Sosyal güvenlikte birden fazla sigortalılık statüsü bulunmaktadır. Kamuoyunda S S K'lı, Bağkurlu, emekli sandığı sigortalısı olarak bilinen bu sigortalık statülerinin kimleri kapsadığı ve zorunlu olup olmadığı kanunla belirlenmiştir. Bu kapsamda işletme sahibi, vergi mükellefi veya şirket ortağı olan işverenlerin Bağkur diye bilinen beş bin beş yüz on dört B sigortalısı olması gerekmektedir. Ancak sigortalık statülerinin özellikle emeklilik gibi bazı hususlarda farklı hakları beraberinde getirmesinden kaynaklı işverenlerin zaman zaman kendi işyerlerinden S S K'lı dediğimiz beş bin beş yüz on dört A'ya tabi bildirimleri karşımıza çıkmaktadır. bir on iki bin sekiz tarihinden itibaren yürürlükte olan beş bin beş yüz on sayılı kanun gereği bir işverenin sahibi olduğu veya ortağı olduğu bir iş yerinden S S K'lı olarak bildirilmesi mümkün bulunmamaktadır. Bu nedenle ilerleyen süreçlerde mağduriyet yaşanmaması için bu konuya işverenlerimizin dikkat etmesini önemli tavsiye ediyoruz.